Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Canına kıyanlar, Adnan Binyazar. 21 Haziran 2024 Cuma. Hemen her gün din perdesi altında okullarda çağdaş eğitim kurallarına aykırı uygulamalara geçiliyor. Ne acıdır ki onların içinden biri çıkıp bu uygulamaların, Atatürk'ün deyimiyle genç nesillerin yetişmelerini kösteklediğini eleştirmiyor. Okul yazboz tahtası değil, öğrenciyi yaşam, düşünce, bilim, sanat alanlarında geliştiren temel ilkeler üzerine kurulmuş bir eğitim yuvasıdır. Öğrenci, gelişimi ezberci eğitimle değil, çağdaşlığın gerektirdiği yeniliklere açık yaratıcı yöntemlerle gerçekleştirir. Ayrıca bakanından öğretmenine eğitimi yönlendirenler, okulun amacının tek tür insan yetiştirmek değil, benliğinde yeni ufuklar yaratacak güçte insan yetiştirmek olduğunu temel ilke saymalıdır. Bu ilkelerden sapanlar, yenilik adı altında gerici uygulamaları ileri sürerek eğitim alanında Türkiye'nin geleceğini karartıklarını akıllarından geçirmiyorlar. Bu bağışlanmaz duruma düşmek istemiyorlarsa, Atatürk'ün 10 yıl nutkunda Cumhuriyet devrimlerinin temelini oluşturan eğitimin hangi kaynaklardan beslendiğini açıklayan gerçekleri göz önünde bulundurmak zorundadırlar. Bizce zaman ölçüsü geçmiş yüzyılların gevşetici zihniyetine göre değil, yüzyılların hız ve hareket kavramına göre düşünülmelidir. Nedenini de açıklıyor. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti ulusal birlik ve beraberlikte güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu yükselme ve uygarlık yolunda, elinde ve kafasında tuttuğun meşale, müspet bilimdir. Ankara Keçiören'de bulunan Katip Çelebi Lisesi'nde geçen pazartesi günü, özetle korkunç bir olay yaşandı. 10. sınıf öğrencilerinden E, arkadaşlarıyla Erik Dalı diye bilinen şarkıyla dans ettiği bir videoyu sosyal medyada paylaştığı için din kültürü öğretmeninin baskı ve tehditlerine uğruyor. Onu ailesine duyurmakla korkutan öğretmen, genç kıza videoyu sildiriyor ama onunla kalmıyor, sorunu aileye de abartarak duyuruyor. Nutuk'ta geçtiği gibi yaşlımızla gencimizle karakteri yüksek bir toplumuz. Onuruyla oynanan kız, aynı din kültürü öğretmeninin dersinde kendisini sınıfın penceresinden atarak intihar ediyor. Genç kızın yaşam mücadelesi bir gün sürüyor. Yüksekten düşmesinin etkisiyle başına aldığı darbe yüzünden yaşamını yitiriyor. Bununla da kalınmıyor, okul bahçesinde tüm öğrencilerin, öğretmenlerin gözü önünde yaşanan olayla ilgili sorumluları yargıya teslim etmek varken, okul yönetimi olayın üstünü kapatma yoluna gidiyor.
Öğrencileri de susturarak olayın dışarıya sızmasını önlüyor. Ülkede bu tür olaylara sıkça rastlanmasına karşın, bakanlıkça yenilik adı altında geriletici kurallar içeren önermelerle önemli hazırlıklara girişildiği ileri sürülüyor. Umarım eğitim öğretmen örgütlerinin eleştirileri göz önünde bulundurularak önerilen uygulamaların önü alınır.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.